Merhaba arkadaşlar. Demet Özdemir'den yepyeni fotoğrafı sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir'den ve oynadığı dizi Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden yeni kareler gelmeye devam ediyor. Ben de o karelerin tümünü sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hiçbir yerde görmeyeceğiniz Demet Özdemir'in kamera arkası fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve Demet Özdemir'in gerçek hayatta olan sevgilisi Oğuzhan Koç'la da olan fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ünlülerin gerçek hayatını merak ediyorsanızsa benim kanalımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tüm detaylarıyla kanalıma göz atabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın.